Merhaba arkadaşlar, nasılsınız, iyi misiniz? İnşallah iyisinizdir. Bizleri de soracak olursanız bizler de iyiyiz. Bugün ben de şöyle çaylı kek yapmak istedim. Bir bardak çay, bir bardak şöyle sıvı yağ, 1,5 bardak şeker, 3 yemek kaşığı kakao, bir kabartma tozu, bir vanilya, 3 yumurta, 2,5 da un. Şimdi şöyle yumurtalarımızın dışını yıkadık. Başlamadan önce kabuklarını yıkıyoruz. Şöyle yumurtamızı kıralım. Şimdi bunu iyice şu şekil karıştıralım. Bunun içerisine şöyle 1,5 su bardağı şekerimizi aktarıyoruz. Şimdi bunun içine şöyle bir bardak sıvı yağ, bir bardak da şöyle çayımız, demlenmiş çay. Şöyle 3 kaşık kakao, yemek kaşığı. İyice şöyle karıştıralım. Şimdi bundan şöyle bir bardak sosumuzdan ayıralım. Kepçe getirseymiş.
Şöyle ayır bir bardak. Bunu üzerine piştikten sonra üzerine boşaltacağız arkadaşlar. Şöyle bir bardak sosumuzdan ayırdık. Şimdi bunun içerisine şöyle 2 su bardağı un. Şöyle bir bardak. Bir bardak unumuzu koyduk. Şimdi bunun üzerine şöyle bir paket vanilya, bir pakette kabartma tozu. Bunu şöyle kabartma tozumuzu da ekledik. Bunu karıştıralım. 2 bardak un koyduk. 2 bardak unumuz yeterli oldu arkadaşlar. 2,5 dedik ama 2 bardak yetti. Şöyle yağımızı, tepsimizi güzel şu şekil yağlayalım. Şimdi bu yapmış olduğumuz hamurumuzu, kekimizin hamurunu şöyle aktaralım. 2 bardak un oldu. Şimdi bunu şöyle fırına süreceğiz. Piştikten sonra bu ayırmış olduğumuz sosumuzu üzerine aktaracağız.
Şimdi bunu fırına götüreyim. Piştikten sonra size gösteririz. Evet. Şimdi kekimizi şöyle hazırladık. Fırınımızı açalım. Şöyle 180 dereceye açalım. 30-35 dakika pişireceğiz. Bunu fırına sürelim. Şöyle fırınımızda pişsin. Şöyle arkadaşlar. Daha sonra sizlerle görüş. Şimdi kekimiz pişti. Kekimizin sosunu şöyle üzerine boşaltıyoruz.
Ben de koyacağım.
Şöyle fırçayla şöyle şey yap Yusuf. Yusuf ben yapayım diyor. Şöyle fırçayla sür çocuğum üzerine. Ağır ağır. Şöyle fırçayla yayalım. Her tarafına dolaştır. Yap çocuğum yap. Şunu dur. Şöyle hepsini boşaltalım. Heh, şimdi hepsini sür. Şöyle öbür taraflarına da sür. Şimdi bu biraz dinlensin. Daha sonra servisimizi yaparız.
Şöyle gördüğünüz gibi.
Ver bana bakın. Ver çocuğum. Şöyle her tarafına yayalım. Bu iyice sosunu çeksin. Yapma Yusuf. Yusuf.
Bir şey yapmıyorum babaanne.
Olmaz öyle. Heh, şimdi şöyle kekimiz hazır.
Ne olmaz?
Daha sonra servisimizi yaparız.
Şöyle arkadaşlar, babaannem şimdi pastamızı kesiyor.
Daha tam çekmedi pastamız. Şöyle yarım saat dinlenmesi lazım. Şimdi şöyle üzerine
Babaanne.
Efendim.
Bak bir. Bak bir bak. Babaanne bak bir.
Dur Yusuf. Hı.
Ama bak.
Bakıyorum çocuğum.
Bu.
Tamam.
Şöyle arkadaşlar gördüğünüz gibi.
Elini niye öyle diyorsun çocuğum? Şöyle. Şimdi pastamız biraz dinlensin.
Şöyle. Gördüğünüz gibi.
Bunları niye döktün Yusuf?
Görüşürüz.
Evet arkadaşlar, şöyle pastamız pişti. Çok güzel oldu. Şöyle biraz dinlenmesi lazımdı ama biz gösterelim diye kestik. Şöyle. Hadi hoşça kalın. Allah'a emanet olun. Bizleri izlemeyi unutmayınız. Yorum yapmayı unutmayınız. Hadi hoşça kalın.